Evet arkadaşlar, e, kanala hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bugün e, sizlere ikinci el araç fiyatları, oto pazarını gezdireceğim. İkinci el fiyatları düştü falan diyorlar. Bakalım gerçekten düşmüş mü? E, nasıl araçlar var? Bir bakalım. İyi seyirler şimdiden. Evet kardeşim, e, kaç model aracınız?
iki bin sekiz model abi. bir üç Multijet.
Ne istiyoruz abi?
doksan yedi bin abi.
doksan yedi bin.
Evet abi.
Aracımızda değişen falan var mı?
Yok abi, sadece bir iki parça, bir şurada iki parçamız boyalı. Bagaja kadar. Kapısı tarafta.
Biraz önce e, Doblo'yu inceledik arkadaşlar.
Evet, ilk getirdiğiniz araç.
Baktık. E, sırayla araçları inceleyeceğiz. Tabii bakacağız. Hani paramıza, durumumuza göre. E, bu da doksan model Skoda Favorit. E, ortalama yirmi beş bin civarı isteniliyor. Parasına göre gayet uygun, güzel bence. Yani pazara genel olarak baktığımızda böyle ahım şahım bir alım satım, bir kıpırdama, hareketlenme yok. Sadece e, paraya sıkışmış olanlar biraz daha düşük istiyor veya biraz daha pazarlık yapıldığında indirim yapılıyor ama onun haricinde öyle fiyatlarda da genel bir düşüş falan görmüyorum.
doksan model Skoda Favorit.
Olacağını da pek sanmıyorum çünkü e, zaten bakıldığında hani her şey ateş pahası.
Çürüğümüz çaremiz yok.
Genel olarak pazarda zaten Renault on iki, ne bileyim Ford Focus, eski kasa e, Doğan, yeni kasa Doğan, Şahin, böyle e, Doblo veya sembol tarzı araçlar, Toyota'nın üst modelleri falan çok nadir var. Zaten onlar internet üzerinden falan satışını yapıyorlar. E, satamayanlar falan veya acil satmak isteyenler pazara yöneliyor. Pazarda da tabii dediğim gibi e, pazarda bir kalabalık bir hareketlenme var ama e, tabii çoğu böyle alım satım için hangi arabadan nasıl ekmek yerim hesabı var yani. Pazara erken gelirseniz veya işte aracı ilk siz görür, pazarlığınızı ona göre yaparsanız bir şeyler olabiliyor yani.
Genel olarak işte Renault on ikidir, Toros'tur. Bu tür araçlar var. Ee, bu tür araçların fiyatlarında da zaten öyle bir düşüş yok. Ee, çünkü olma şansı yok arkadaşlar. Niye yok? Bugün e, ikinci el parçalarda bayağı bir fiyatlar uçtu, arttı. Bugün bir komple e, aracı boyatmaya kalksak yani bir on bin lira civarında boyuyorlar. Yine aynı şekilde bir kaporta yaptıracak olsak on bin lira tutuyor. Motor on on beş bin lira tutuyor. Tabii bu fiyatlar minimum fiyatlar. Onun için de böyle pek ikinci elde e, parçanın yani yüksek olduğu bir ortamda ikinci elinde düşük veya düşme ihtimalinin olacağı yok. Onun için de sizler için buraya geldim, e, gezdim. E, güncel olarak fiyatlara baktık. Hani e, daha önceki haftalara göre bir düşüş var mı? Ha, var mı? Ufaktan var. O da nasıl? İşte insanların faturaları falan yüksek geldiği için ne bileyim işte gücün e, neye yetiyorsa işte o anki sıkışıklığına istinaden belki fiyatın düşebiliyor ama öyle genel bir ciddi bir araçlara düşüş yok tabii ki, bunu söyleyebilirim. Şimdi tek tek de fiyat vermek istemiyorum. Yani e, bugün pazarda mesela bir Renault on iki satıldı. seksen dört model. otuz bir bin beş yüz adamın kolunu söktüler yani pazarlıkta böyle bir şey yok yani. seksen dört model binek Renault. otuz bir bin beş yüz. Yani fiyatlar çok iyi bence. Ha, iyi derken tabii e, iyi sattık, kar yaptık anlamında değil. Şimdi adam, örnek veriyorum, Renault'u otuz bire sattı, otuz ikiye sattı. E, alacağı arabada e, daha yüksek. Örnek vereyim, bugün Doğan alacak mesela yirmi beş otuza. E, Doğan'ı da bu sefer kırk beşe elliye alacak. Bu bizim iyiliğimize değil. E, ama işte yapacak bir şey yok. İnsanlar e, gerek talepleri doğrultusunda araç değiştiriyor, gerek alım satım yapayım diyerek bu işe başvuruyorlar ama tabii herkesin kendi düşüncesi. Ee, kanala abone olursanız, beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Aklınızda e, bir soru işareti var veya öğrenmek istediğiniz araç fiyatı falan olursa hmm, yazabilirsiniz mesaj olarak. Oradan size dönüş sağlarım. Şimdiden benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, yakın zamanlarda yine tabii ki video atacağım. Hoşça kalın, dostça kalın.